Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hamit. Bugün arkadaşlar bir tane bir dakika, şunun sesini kısalım. Evet arkadaşlar, bugün size hem açıklama yapacağım hem de öylesine diğer türlü de diğer yandan da birazcık oynayacağım öylesine arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay oldu. Ben baktım yan kanalıma bir gideyim dedim. Bir girdim yan kanalıma. New 2 Gamer bu arada ismi. Çünkü az önce söyleyeceğim. Bunu da yazıp oraya abone olabilirsiniz. New 2 Gamer. Yani videolara başladım. Yedek kanalım. Belki orada daha güzel başarılara yol açabilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki orada daha güzel şeyler yapabilirim. Yani şu anda bu kanalım çok işe yaramadı arkadaşlar. Neden diyorsanız bazı beni izleyen kişiler neden diyorsanız abi herkes kapak fotoğrafı bu olacak, kapak fotoğrafı bu olsun falan diyecekler. Diyebilirler yani. Ama çoğu yani 300 like olmadı ki ben niye yapayım şimdi yani. 300 like olsa ben yapmayacak mıydım arkadaşlar? Yani yapmayacağıma inanan kişiler varsa şu eski videolarıma gidip yazabilirsiniz. Çünkü onlar da yorumlar açık. Orada sohbet edebilirsiniz. Şu videolarımda açık olmuyor nedense. Konuştuğum için galiba. Çocuğum ya. Bilmiyorum işte. Ondan dolayı olabilir. İşte o yüzden eski videolarıma gidip en eskiyi yapın. Şeylerden, oynatma listesinden. Oraya gidin. Orada yorumlar açık bulacaksınız zaten kanka. İşte orada sohbet edebiliriz beraber. Nono Live canlı yayınları da başlayacağım. Şu numara olayını da çözeceğim inşallah. Yani diğer kanaldan umutlu olmasam da yani azıcık umut var. Neden bilmiyorum ya. Çünkü bu kanaldan daha güzel olabilir inşallah. Yani bilmiyorum. İnşallah daha güzel yollara yer açabiliriz. Benim için bu kanal ya da diğer kanal hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. O kanal 1000 abone olsun. Benim kanal 16 abone olsun. Bunda bir sürü şey var ama yine de o kanala geçelim. Çünkü siz en önemli kişilersiniz benim için. Abi evet, o zaman biraz daha anlatayım, kanaldan bahsedeyim. O kanalda yani o kadar çok konuşma niyetim yok. Eski videolara yazabilirsiniz konuşayım mı konuşmayayım mı. Eski videolar diyorum bu arada. Yani olabilir, eski videolarda zaten yorumlar da açık kanka. Daha güzel olabilir yani. <clears throat> Eski videoya gidebiliriz yani. Eski videoya gidip yazın bakalım. Orada konuşmalı videolar çekeyim yoksa böyle daha çok intro tarzı, yani şu anda çektiğim tarzlarda mı çekeyim? Böyle birazcık şaşırma falan filan, böyle TikTok şeyine yönelmiş şekilde mi çekeyim? Bu arada bu kanalda bırakmayacağım. Bunda da takipte kalın. Bu kanalla daha çok video çekeceğim oradan. Oraya arada sırada gideceğim böyle. Intro falan aklıma geldiğinde böyle CapCut'tan bir şeyler yap. Canım sıkıldığında CapCut'a girerim. O videolarla uğraşırım. Video çekerim. Saçma sapan. Orada değişik değişik şeyler yapacağız. Orada yüzümü bile gösterme ihtimalim var. Biraz daha bekleyeceğiz ama arkadaşlar. Yüzümü gösterince bir şey değişmeyecek. Yine aynı abone de olacağım diye düşünüyorum ben. Kimse abone olmadığı için daha. 16 aboneye kadar her şey güzel gidiyordu. Sonra gitti. Ben bu adama salacağım bu arada. Vurmazsa. Pislik. <laughs> Bot tabii. Duysa şey yapardı. Neyse. Canım işte zaten dostluk savaşındayım. Ne bileyim, adam da bekliyor. Ne oluyor lan diye. Neyse. Dediğim gibi o kanalda böyle konuşmalı videolar çok olmayacak arkadaşlar. Şöyle diyelim. O kanalda şöyle tarz videolar olacak. Nasıl tarz diyeceksiniz. Arkadaşlar böyle nasıl diyeyim ki şimdi? Şimdi orada hani ben introlar yapıyordum ya eskiden. Hala da yapmayı düşünüyorum da yapamam şu anda yani. <laughs> Şu anda videoda mı yapayım? Hala yaparım da ama artık geçti yani. Başka zaman da introlarla uğraşırım ama o introlar gibi yapıyorum yani. Şimdi o kanalda Shorts'ta videolar yapıyorum. Yani kısa videolar yapıyorum. İnşallah daha güzel olur yani. O benim yedek hesabım hem de yedek kanalım oldu. Bu arada new 2 gamer ismi. new 2 gamer. Lütfen bir siz. <laughs> Ay. Neyse. Şu anda hangi... Bir dakika lan. Ben bunu yedek kanalıma mı çekiyorum? Bir saniye. Yok lan. Zaten yedek kanalıma gitmez ki. Mal mıyım ya? Yedek kanalımda olmama rağmen şu anda video çekiyorum. Kendi kanalıma da yönlendirebilirim.
Salayım mı sana? Ha? Sen ikinci kişi değilmişsin. Şu anda saklanan kişi ikinci, birinci <laughs> şanslı aga. Hem saklanarak birinci oluyor. Saklanmıyor gerçi. Öyle ortada benim <laughs> şanslı. Neyse abi. Dediğim gibi o kanalda böyle mini game tarzı şeyler de olabilir. Mesela arada sırada konuşmalı videolar da gelebilir. Kanka nereye öldüm? Mal mısın ya? Neyse arkadaşlar. Böyle şeyler de gelebilir. Brawl Stars'ta saklambaç oynama falan. Yani gelebilir arkadaşlar. Bekliyorum, benim eski videolarıma bakın. Oradan söyleyin bakalım. Bu kanal iyi oldu mu size, olmadı mı? Büyük ihtimalle yorumda gelmeyecek. Ama ben orada devam ederim diye düşünüyorum. New 2 Gamer. Bu kanalı bırakmayacağım. Merak etmeyin diyorum. Her şeyi verdim mi abi size, her bilgiye? Galiba vermedim. Çünkü bir tane daha şey olabilir diye düşünüyorum. <laughs> Abi ya komik. Neyse. Dediğim gibi orada mini game tarzı şeyler de olabilir. Bazen konuşma videolar da gelecek. Mini game dediğim böyle Roblox'ta da illa Brawl Stars'ta saklambaç oynayacak değiliz ya. Yani değil mi? Ay son mermisi niye değiyor bana? Neyse. Yani Roblox'ta da böyle mini game'ler olabilir. Saklambaç oyununa gireriz beraber. Sadece saklambaçta değil. Dur lan, dur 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 dur. Niye attım? Püh. Dediğim gibi orada her şey olacak abi. Sen orada öl. Lan bir Mortis'i kullanamıyorum ben ya. Lord Özel'in bana Mortis'i öğretmesi lazım bir ara. Burada Mortis oynanmaz ki bir kere. Oynanır mı? Bilmiyorum ki ben. Abi karşıda Lu, Tik, Tik burada işe yarar mı? Yarayamaz. Yaramaz. Tamam. Bunların bot olduğu şuradan belli. Ben böyle güzel atamazdım yoksa. Sanki tek shot attım abi. Bu aksesuar ne işe yarıyor? <laughs> Ben okumadan alıyorum da öyle kafadan değiştiriyorum. <laughs> Sadece en iyi aksesuar olduğunu biliyorum. <laughs> Abi komik değil miydi? Atamadım üstüne.
Abi niye atamadım ben oradan? Ultiyi kullandım ya. Onu yağınızda görürsünüz siz onu. Yağınızda görürsünüz siz onu. Yağınızda görürsünüz. Ah işte sanki orada 1 milyon kişi vardı, dağıttım. Neyse. Evet. O zaman kanalla ilgili başka bir şey kalmaz. Siz zaten new 2 gamer yazıp YouTube'a girin yani. Ne yapayım ben? Oradan öğrenirsiniz. Daha neyi anlatayım? Dur düşünüyorum. Bir dakika. Daha bir şey anlatamam abi. Ne anlatabilirim ki? Bir şey anlatamam. Evet arkadaşlar, eski videolara her şeyi yazın abi. Eski videolara istediğiniz yazabilirsiniz ama ben bir tane daha şey vereceğim size, ipucu mesela. Başka kişilerle ya da arkadaşlarımla ya da tanımadığım biriyle video gelsin yani, Brawl Stars videosu. Ben tabii öyle YBC, LOL gibi para çekemem ama mini game'ler de yapabiliriz. Tanımadığım kişilerle belki gelebilir bazen yani, böyle tanımadığım değil de bizim binadan olan kişilerle gelsin mi yani? Ha kanka? Oo ne oldu lan? Ya az kalsın yapıyordum. Ben öyle hiç yapamamışım biliyor musunuz dünyada? Bilmenize gerek yok. Buradan baksanız yeterli oluyor. Ben adamın bilsin. Bir de nooblar ya. La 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 la. Ultini at. Mallık yap. Ultini atsana, sen botsun kardeşim. Ya bizimkiler tam bot. Ben Dynamite'la bir bok yapamam ki burada. Lup lup lup. Bir bok yaparmışım ben burada. Lup lup lup. Lup lup lup. Lup lup lup. <laughs> Ya internet niye çekmiyor? 11 dakika <laughs> 11 dakika video olmuş kanka. Niye zaman böyle hızlı geçiyor ya? Ben videoları daha çok, yani videolarda eğleniyorum aslında ben de. Birazcık fazla video olunca da kötü oluyor. Tamam, bir maç daha yapalım gideriz. Ben Edgar'ın kostümünü sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden.
Koş. Run. <laughs> Ya söverim bak. Ya Piper, bunun olacağını ben biliyordum kanka ya. Ya manyak mısın nesin ya? Hadi bakayım adam olacaksın. Bot tabi. Botlar 80 canlı kişinin üstüne ultiyle girer. Mallar. Botlar bu kadar mal olur mu ya? Lan niye mal? Atamazsam burada söverim. Tabii niye atamıyorum ki? Bu kaçıncı şey maç? Ben bir daha maç yaptım son demiştim ya hani. Ya ben niye ultiye basıyorum? <laughs> Ya top alacaktım. Öldük. Yani <laughs> öldük diyorum ya. Evet o zaman son kez bir tane <laughs> şaka şaka. Ben geliyorum, bir tane karakter seçip geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Buraya şarkı yap.